रंग रम रंग रम रमी रम राम राम टमर sesim duyulmuyor Çektirdiğin bu hasretlik yetmiyor mu? Uzaklara sesim duyulmuyor mu? Çektirdiğin bu hasretlik yetmiyor mu? gel fani dünyada mesut olalım sonunda canlarımız alınmıyor mu sonunda canlarımız alınmıyor mu Postacılar mektubunu getirmez oldu Gel de gör halimi bak Bak neler oldu Unutmuş gibisin Canım sevdim. Yoksa yeminliğimiz Hayal mi oldu

neşesiz tatsız Bir ben miyim dünyada evsiz yuvasız Ömrümüz geçiyor neşesiz tatsız Bir ben miyim dünyada evsiz yuvasız kuşlar kadar bile sevinemedim benim mevsimlerim geçer baharsız benim mevsimlerim geçer baharsız Postacılar mektubunu getirmez oldu. Gel de gör halimi bak, bak neler oldu. Unutmuş gibisin canım sevgilim, yoksa yeminli miyiz, hayal mi oldu? Tang long hai an me o